Şimdi vuruş ve gol! Mükemmel bir gol Umut Bulut'tan. Umut Bulut kaleyi düşündü. Umut Bulut harika bir gol. Mükemmel vuruyor Umut Bulut. Umut uzak mesafe. Umut Bulut! Harika bir gol!
Umut hareketli. Aşırtma bir vuruş ve gol! Ankaragücü bir sıfır öne geçiyor. Umut'un attığı golle Umut bu haftayı da boş geçmedi. Ankaragücü bir, Galatasaray sıfır değerli futbol severler. Umut'un sekizinci golü.
Şimdi pas. Derin bir top. Umut koştu. Umut çaprazda sıyrıldı. Gol durumunda karşı karşıya vurdu. Ve gol! Gol, gol! Ankaragücü golü buluyor. Skor bir sıfır. Maçta yedinci dakika. Umut'un attığı gol. on ikinci golünü atıyor Umut. Çok klas bir çalım attı. Gol vuruşunu yaptı ve Ankaragücü'nü bir sıfır öne geçirdi.
Teofilo. Umut bıraktı. Şimdi vuruş ve gol! Mükemmel bir gol Umut Bulut'tan. Harika bir gol geliyor Trabzonspor. Aradığı golü yirmi ikinci dakikada buluyor. Mükemmel bir vuruş Umut'tan.
İsmail iyi vuramadı. Hüseyin Musampa. Bir verkaç. Umut şut pozisyonda ve müthiş bir gol. Umut'tan müthiş bir gol. iki bir oldu karşılaşma. Çok sert ve köşeye vurdu kırk yedinci dakika.
Eboué gidiyor şimdi. Ara pası düşüncesi Eboue'den. Umut Bulut kaleyi düşündü. Umut Bulut harika bir gol. Maça golle başlıyor Galatasaray Umut Bulut. Henüz ilk dakikada olmadan Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Beklenmedik bir anda müthiş bir şut çıkarttı Umut Bulut. Galatasaray bir sıfır önde.
Ankaragücü hata. Umut çalımlar kendi sahasından aldığı topla gidiyor. Johnson kovalıyor. Umut golü atıyor. seksen dokuzuncu dakika Ankaragücü iki bir öne geçiyor. Kendi yarı sahasından aldığı Umut tüm savunmayı böyle peşine takıyor. Kaleci Ivankov'u da mağlup ediyor ve Ankaragücü iki bir öne geçiyor.
Umut bu arada ceza sahasında. Umut kaleye doğru, Umut Bulut. Mükemmel vuruyor. Umut Bulut topu ağlara yolluyor değerli seyirciler. yetmiş üçüncü dakika dört sıfır oluyor Karabük'te skor. Trabzonspor farkı dörde çıkarıyor.
Umut birer birer rakiplerini saf dışı ediyor. Umut nefis bir gol atıyor, iki sıfır. kırkıncı dakika Ankaragücü iki, Diyarbakırspor sıfır. Umut bakın topu nereden alıyor? Kendi başına pozisyonu yarattı ve aradaki farkı ikiye çıkardı.
Şimdi Umut. Döndü yüzünü kaleye Umut. Uzak mesafe. Umut Bulut! Harika bir gol! Umut harika bir gol attı. Uzaktan baktı kaleye. Vurdu ağlara gönderdi. otuz sekizinci dakikada hem de.
Ankaragücü şimdi orta alandan geliyor. Umut, Umut ve Ankaragücü'nün golü. Ankaragücü'nün yükselen yıldızı Umut işte topu ağlara böyle gönderdi.
Şimdi vuruş ve gol! Mükemmel bir gol Umut Bulut'tan.
Umut Bulut kaleyi düşündü. Umut Bulut harika bir gol.
Mükemmel vuruyor Umut Bulut.
Umut uzak mesafe. Umut Bulut! Harika bir gol!